Selamlar herkese. Bir ebeveyn olarak iPhone kullanırken çocuğunuz da eğer bir iPhone kullanıyorsa acaba Apple'ın bize iPhone tarafında ebeveynler için sunmuş olduğu özellikler nedir diye soracak olursanız bu videoyla size cevabını vermeye çalışayım. Bu özelliklerden ilki denetimli erişim. Denetimli erişime ayarlar, erişebilirlik, denetimli erişim menüsünden ulaşabilirsiniz ayarlarına ve denetimli erişimi hızlıca açmak için 3 defa tuşa basmanız gerekebilir. İsterseniz eylem tuşuna atayabilirsiniz. İsterseniz de denetim merkezinden açabilirsiniz. Denetimli erişimi kesinlikle iPhone'u çocuğunuza ya da güvenemediğiniz birisine verirken açın derim. Çünkü denetimli erişim açıldıktan sonra sizin seçmiş olduğunuz, daha doğrusu iPhone'da açık olan uygulama haricinde farklı bir uygulamaya kullanıcı geçiş yapamaz. Ekran süresi menüsünü kesinlikle ebeveynler kullanmalı diye düşünüyorum. Çünkü ebeveynler için ekran süresi altında birçok özellik var. Bunlardan ilki uygulama sınırlarıdır. Uygulama sınırları sayesinde seçtiğiniz uygulama veya uygulama kategorileri için günlük olarak çalışma limiti ayarlayabilirsiniz. Yani örneğin Instagram'da 2 saat vakit geçirsin benim çocuğum derseniz 2 saat vakit geçirebilecek. Ya da sadece çocuğunuz için düşünmeyin. Kendiniz için de bunu yapabilirsiniz. Atıl süre sayesinde izin verdiğiniz uygulamalar ve telefon aramaları sadece atıl süre içerisinde kullanılabilecektir. Bu özelliği özellikle ders çalışırken kullanabilirsiniz. Ders çalışma sırasında kullandığınız uygulamalar haricindeki diğer uygulamaların çalışmamasını sağlayabilirsiniz. İçerik ve gizlilik kısıtlamalar sayesinde iTunes ve App Store'dan satın alımları, konum servisleri ve web sayfaları gibi birçok şeyi kısıtlayabilirsiniz. Hatta parola ve Face ID'nin değişikliğini bile buradan iptal edebilirsiniz. Bu menü içerisinde bir liste var ve bu listedeki hemen hemen her şeyi bence denetleyin. Acaba açmalı mı yoksa açmamalı mı diye. Aile paylaşımı özelliği sayesinde size ve çocuklarınıza ait bir Apple kimliğini aile içerisinde toplayabilirsiniz. Siz uzaktan çocuklarınıza ait Apple kimliğine ait bazı ayarları da değiştirebiliyorsunuz. Örneğin konum paylaşımını açabilirsiniz. Aynı zamanda fotoğraf ve kişi paylaşımını da açabilirsiniz. Çocuklarınızın Apple kimliği üzerinden bir satın alım ya da bir uygulama indirilmesi yapıldığında bu sizin onayınızdan geçmesini de sağlayabilirsiniz. İletişim ve kişi kısıtlamaları özelliği sayesinde de ebeveynler çocuklarının sadece belli kişiler ile iletişime geçmesini sağlayabilir. Belirtilen acil saatler içerisinde çocuklarının sadece acil arama yapabilmesini sağlayabilir. Konumu bul gibi özellikler belki çocuk gelişimi için çok iyi değildir. Bir şey diyemem. Çocuk büyütme üzerine herhangi bir eğitim almadığım için bir şey diyemem. Ama özellikle denetimli erişim ve çocuğunuzun Apple kimliği üzerinden uygulama içi satın alımları, onaylama kısmı bence sizin için önemli olacaktır. Yanlışlıkla birisinin aranması ya da yanlışlıkla para kaybetmenize neden olabilecek bazı şeyleri ebeveyn özelliklerini kullanarak iPhone üzerinden kısıtlayabilirsiniz. Siz bir ebeveyn olarak iPhone üzerinde hangi özellikleri kullanıyorsunuz? Bunları da aşağıda yorum satırında belirtmekten çekinmeyin ve bu şekilde videoları kaçırmamak için kanala abone olup çanı açabilirsiniz.